Kucka. Burak yükseldi. Olcay'dan önce Levent. Abdülkadir. Abdülkadir rakibinden sıyrıldı. Abdülkadir çekti sonuna. Abdülkadir! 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 Harika gol! Mükemmel bir gol atıyor Abdülkadir. Top Okay'da. Okay yokuştu. Abdülkadir'i düşündü. Abdülkadir topu aldı Abdülkadir. Erkan'dan sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Pasını da verdi Yusuf'a. Yusuf! Yusuf! Yusuf ve gol! Yusuf! Bu kez asist yaptı. Abdülkadir Ömür. Yusuf golü attı. Yusuf Yazıcı. Yusuf serbest vuruşu kullandı. Kafa! Burak Yılmaz! Golcü bu maçı da boş geçmedi. Şimdi Kamil Ahmet. Burak Yılmaz topu aldı. Burak dribling halinde. Burak gidiyor. Yerden oynadı. Olcay'la oynadı. Olcay'dan şık pas. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz harika gol. Hazırlanış bakımından mükemmel gol.
Sosa'nın ortası. Ceza sahasına kafa vuruşu, gol! Gol! Trabzonspor Kayseri'de öne geçiyor. Nefis bir kafa vuruşu. Oyuna sonradan girdi, golünü attı. Ekuban. Kayseri'de Trabzonspor bir sıfır önde.
Uzun bir top. Amiri koştu. Vahit Amiri koştu. Vahit Amiri karşı karşıya. İkinci gol şansı. Vahit Amiri gol! Maçı bitirdi. İranlı oyuna girdi, maçı bitirdi.
Geldi Sosa. Vurdu Sosa ve gol! Sosa! Trabzonspor önde. Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı sıyrıldı. Verdi pasını Rodallega direkten döndü. Yusuf ve gol! Yusuf Yazıcı doksan yedi doğumlu, doksan yedi numara, ligde doksan yedinci maçı bugünü golle kutluyor Yusuf Yazıcı. Kayserispor kullandı. Kravet. Kravet şimdi Hasan Hüseyin'e. Hasan Hüseyin Uğurcan kalesine değil, şut ve top ağlarda gol. otuz ikinci dakika. Hasan Hüseyin Acar. Rodallega. Rodallega kaybetti şimdi Çeri. İki takımdan da üst üste hataları, üst üste pas hataları ve üst üste pozisyonlar maçta. Varela orta, kafa gol. iki iki. iki iki yine aynı isim Kayseri'de. Yine Hasan Hüseyin.
Nwakaeme yaptı ortayı, Abdülkadir vurdu, gol! Abdülkadir Ömür! üç iki. Sosa ortasını yaptı. Deniz Olcay, dakika seksen dört. üç iki önde Trabzonspor. Abdülkadir. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir pası verdi karşı karşıya Novak. Novak! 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 Golü atan Novak! Trabzonspor dört iki önde.
Savunma arkasına yine koşu. Sörloth ceza alana girecek. Sörloth içeride döndü. Yine gol pozisyonu, şut, gol! Alexander Sörloth attı. yedinci dakika. Trabzonspor golcüsüyle bir sıfır önde. Yine büyük bir hata. Bu kez Sosa ile geliyor Trabzonspor. Sosa'dan pas. Yine Nwakaeme. Bu kez attı. Anthony Nwakaeme bu kez attı. otuz yedinci dakika. iki sıfır oldu durum. Emre Demir'in pozisyonu akılda kalan Kayserispor adına en net pozisyon şu ana kadar. Kayserispor pozisyon bulmakta zorlanıyor ve şimdi umutlanmak adına bir fırsat arıyor. Ceza alanı, gol pozisyonu top ağlarda. Fark bire indi. Kayserispor golü buldu.
Emre kaybediyor topu. Sörloth'un koşusu var. Onun koşu yoluna doğru. Sörloth sıyrılırsa tehlike. Sörloth ceza alanında sıyrıldı. Sol ayak vurmadı. Pası, gol pozisyonu top ağlarda. Sturridge top ağlarda üç bir. kırk yedinci dakika. İşaret şimdi geldi. Daniel Sturridge de topun üzerine. Sturridge. Sturridge çok soğukkanlı. dört bir. altmış altıncı dakika. Çok sayıda futbol sever takımının maçı için Akyazı Stadyumunda. Aradan Sturridge tekrar aldı. Sol kanatta boşluk. Oraya doğru büyük hata. Savunmada. Gol pozisyonu. Nwakaeme savunma. İkinci hamle. Bir vuruş daha top ağlarda. Abdülkadir doğum gününde. yetmiş birinci dakika. Golü atıyor. Ömer. Ceza alanına. Tehlike büyüyor. Kravets. Gol pozisyonu Kravets. Kravets bu maçı da boş geçmedi. Üst üste Kravets. Rize ve Başakşehir maçlarından sonra bu maçta da golünü atıyor ve skor beş iki. Cafer. Kravets daha çabuk davranıyor. Kampi bırakmadı Kravets'e. Sosa. Sörloth'a. Sörloth ceza alanında. Sörloth! altı iki Sörloth! doksan artı üçte bir kez daha sahne aldı. Alexander Sörloth on ikinci gol.
Abdülkadir Ömür son anda dokundu. Pasını aktardı Pereira'ya. Pereira. Pereira ceza sahasına yöneldi. Şimdi Sörloth. Sörloth kaleci Lung çıkardı. Atak devam ediyor. Novak ve gol! Filip Novak. Uğurcan kalesinde dikkatli. Pedro Henrique. Maçta seksen altıncı dakika. Henrique. Henrique ve gol! Pedro Henrique. Şimdi Abdülkadir Ömür. Sörloth. Ceza sahası içi. Pereira. Pereira bekledi, pasını çıkardı. Sörloth. Sörloth. Yıkılıyor Kayserispor. doksan artı altı.
Kolovecios. Havalandırdı, Muğdat hareketlenmişti oraya, Hüseyin Türkmen. Topun indiği yerde Avramovski. Çizgide Pedro Henrique. Pedro Henrique çekti soluna, sıyrıldı Hüseyin'den. Pedro Henrique ceza sahasına girdi. Çevirdi. Muğdat dokundu, golü attı. Muğdat Çelik. Topu ağlara gönderiyor Kayserispor. Trabzonspor deplasmanında bir sıfır önde. Marlon sol kanatta. Nwakaeme. Topla buluştu Nwakaeme. Ceza sahasına doğru gönderdi. Çok iyi kontrol. Şut ve gol! Bakasetas! üç dakika önce kaçırdı. Şimdi attı golü Bakasetas.
Nwakaeme aldı Onur'u karşısına. Nwakaeme, Nwakaeme'den pas Kolovetsios, Bakasetas, Bakasetas! İnanılmaz bir gol Bakasetas! on ikinci dakika otuz metreden Anastasios Bakasetas atıyor. İbrahim bırak bana dedi. Fernandez bırakmadı. Şimdi sağ kanada dönüyor. Orada Onur Bulut. üç Kayserisporlu içeride. Onur yaptı ortayı, kafa ve gol! Emrah Başsan! Emrah atıyor. bir bir oluyor skor. Bakasetas geliyor. Bakasetas ve gol! iki bir. Trabzonspor tekrar öne geçiyor. Gol bir kez daha Bakasetas.
Abdülkadir, Thiam, tek top. Kontrol edemedi ilk anda Gavranovic ama ikinci hamlede kazandı. Sağ kanada Onur cezalara girecek. Soluna çekti, ortaladı, uzak bölge, gol pozisyonu, top ağlara gitti. Top ağlara gitti, yirmi dördüncü dakika. Gavranovic. Cardoso yeniden. Onur'un koşu yoluna. Onur, Mehmet Thiam uzak bölgede. Onu düşündü. Orta geldi Thiam. Mehmet Thiam. kırk beş artı birde iki sıfır Mehmet Thiam. Trabzonspor tam bir şok yaşıyor. Sıyrıldı rakibinden. Gönderdi aradan. Tekrar önünde buldu. Gol pozisyonu bomboş. Şut gol. Top ağlarda. kırk dokuzuncu dakika. Edin Visca yine sahnede. Fark bire indi.
Abdülkadir Parmak. Kaybetti topu. Abdülkadir Ömür şimdi. Sokuldu içeriye. Verdi pasını Nwakaeme. Açıyı buldu. Sola döndü. Canini! Canini! İkinci yarıya fırtına gibi başladı gerçekten. Nwakaeme topun üstüne geliyor. Nwakaeme! Nwakaeme attı. Trabzonspor iki sıfırdan dönüyor maça. Son saniyelerde penaltı golü. Trabzonspor üç, Kayserispor iki.
Uğurcan. Pası hata, Mehmet Yan topu aldı, yerden bıraktı şimdi Gavranovic. Gavranovic Hugo önünde yerden gönderdi, gol! Kayserispor bir sıfır önde. Mario Gavranovic. Çıkarken yapılan hata, ardından golü buluyor Yukatel Kayserispor. İşte tribünler Kayseri'de. İşaret geldi Anastasios Bakasetas ve gol! Penaltıdan Bakasetas. Yine penaltı. Yine Anastasios Bakasetas. bir bir oldu. Thiam. Şimdi hata geldi. Maxi Gomez topu aldı. Maxi Gomez bıraktı yerden. Şut ve gol! Umut oyuna girdi, gol attı. Umut yeni attı. Kayseri'de Umut Bozok, Gomez işbirliği golü getirdi.
Karol savunmanın arkasına doğru gönderdi. Cardoso hareketlendi. Cardoso yaptı ortasını ceza sahasına. Bir vuruş, nefis bir gol. Mükemmel bir gol. Maç golle başlıyor adeta. Emrah.
elli sekizinci saniyede gelen gol. Maxi Gomez gitti. Topu aldı, kurtardı. Gomez karşı karşıya. Beraberlik şansı. Gomez vuruyor ve gol! Gol yağmuru. Goller arka arkaya. Trabzon'da skor bir bir. Maxi Gomez'in golü. Birinci dakikada Emrah. Üçüncü dakikada Maxi Gomez. Gökhan'ın pası savunmanın arkasına, ceza sahasında gol pozisyonu, top ağlarda. Bir dokunuş Thiam'dan. yirminci dakika Kayserispor Trabzon deplasmanında bir kez daha öne geçiyor. Mehmet Thiam. yirminci dakika. Mensah geldi. Mensah ve gol! Mensah! kırk sekizinci dakika. Yukatel Kayserispor Trabzon deplasmanında skoru üç bire getiriyor. Mensah. Arif. Pres var. Ceza sahasına doğru. Gol pozisyonu. Savunmada müdahalesi. Maxi Gomez vurdu. Savunmadan döndü. Bir vuruş daha ve gol! Top ağlarda. Goller yine arka arkaya. Abdülkadir Ömür. Trabzonspor kalesinde üçüncü golü gördükten hemen sonra Abdülkadir Ömür'le farkı bir kez daha bire indiriyor. Bardi, Bardi, Bardi ve gol! Bardi! Trabzon'da gol yağmuru devam ediyor. Mensah topu aldı şimdi. Mensah pasını verdi. Mane hareketlendi. Mane ceza sahasında. Mane vuruyor ve top ağlarda gol! Mane! Trabzon'da gol yağmuru devam ediyor. Mane! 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 altmış dördüncü dakika. Mane'nin golü.
Stefan Balken, Gökhan, Gökhan'ın ortası, Umut. Yükleniyor yine Kayserispor, atlama. Kalabalık geldi konuk ekip. Gökhan, Eren önünde, Gökhan ortayı yaptı, kafa, top ağlarda! Top ağlarda gol Bahoken! Kayserispor seksen sekizde öne geçiyor Trabzon'da. Stefan Bahoken.
Boa Morte. Nazon. Tek top oynadı. Boa Morte geliyor yine sağ kanattan. Derin top şimdi. Cardoso koşuyor. Cardoso söktü topu Savic'ten. Cardoso ceza sahasında. Cardoso yerden çevirdi. Nazon vuramadı. Arkaya geldi. Hasan Ali. Hasan Ali vurdu, gol! Hasan Ali kaldırım. Trabzonspor deplasmanında öne geçiyor Bellona Kayserispor. on ikinci dakika Hasan Ali. Draguş geriye çıkardı. Kartal girdi araya. Nazon koşuyor. Ters tarafta yine Boa Morte kaçtı. Nazon. Nazon Boa Morte'yi düşündü. Ailton Boa Morte. Boa Morte karşı karşıya. Boa Morte! Ailton Boa Morte iki sıfır. altmış üçüncü dakika. Ailton Boa Morte sonunda ağlara gönderdi topu. Kısa kullandı. Orta şansı. Orta geçmedi. İkinci hamle. Mendy. Batista Mendy. Uzak mesafe Onurcan. İkinci hamle. Anthony Nwakaeme Onurcan. Top ağlarda gol. Umut Bozok. Fark bire indi. Umut Bozok golü attı. seksen dokuzuncu dakika. Trabzonspor farkı bire indirdi. Lundstram. Orta şansı arıyor Lundstram. Yapmadı ortayı. Döndü geriye Nwakaeme'ye. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Çekti. Nwakaeme ortaladı en arkaya. Bir vuruş, gol! Stefano Denswil!